Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Canlı yayındayız. Konuğumuz Gökhan Özoğuz. Gökhan, e, Acun'u özledin mi?
Ya görüşüyoruz hala, beraberiz. Hull City olaylarını konuşuyoruz. Gelince buraya çok arada gelebiliyor bu arada. Bayağı yoğunlar onlar da, görüşüyoruz hala. Ama uzun zamandır görmemiştim, bir özlemişiz yani. Kaza geçirdikten sonra tamam Acun falan yaparken oğlum kolum falan diye öyle bir sarılamadan <laughs> soğuk bir karşılama.
O sesi özledin mi?
Ya o ses müthişti. Beş sene çok iyi gitti ama artık bir noktadan sonra Exatlon, Survivor derken biliyorsun başka ülkelerde de yapıyorlar ya. Ya Acun yok ortada. Dedim ki Acun sen yoksun, ben dedim program dedim yani ben seninle birlikte buraya geldim ve espri, bizim kendi aramızdaki muhabbetimiz, kakara kikirimiz ve müzik ve bütün her şeyle birlikte buradaydık. beş sene artık tamam olduk dedik yani. Yani film aslında program kendi kendine bir doğal bir evreye götürdü işi.
Hmm.
Yoksa yani devam ederdik de beş sene zaten yetti yani bayağı.
Yine olsa yine yapmak ister misin?
Acun olursa evet.
Olur gibi geliyor mu sana? Ben geçen hafta buradaydı, pek olurmuş gibi gelmiyor.
Onu söylüyorum işte, o kadar imkansız ki adam her yerde işte Hull City'de, öbür taraftaki bütün şirketler onlarla uğraşıyor. Çok zor yani ama Acun varsa yaparım hep.
Acun'a O Ses Türkiye dedim burada, bana diyor ki sol açık lazım bize Hull City'de.
<laughs> Bir olur oradan getirelim deseydin.
Stoperin tam şeyi atmıyor, baldırı çekmiş falan diye bambaşka bir şey konuşuyoruz.
Onlarla yatıp kalkıyor.
Ee, geçmişe bakınca sizce Türkiye'de en çok ne değişti diye sormuş bir izleyicimiz.
En çok ne değişti? Aslında değişen dönemle birlikte her şey olağan bir şekilde birbirine bağlı olarak değişiyor ya. Yani ben mesela ne isterdim? Gerçekten de bir kere şehrin içindeki kendine has olan yapılar, sokaklar, onların orijinalliği tutulmasını çok isterdim mesela. Bu beyin göçü çok ciddi olarak espri de yapsak gerçekten de buradaki o e, sanata, kültüre, o bütün e, edebiyata, bu tip şeylere karşı e, çok hassas olan bir dünya vardı. O tabii artık gitti bitti. Kendi kendine çırpınan bir ekip var. Bunlar mesela kesinlikle bana göre, çünkü yaşayan şeyler çok daha fazla olması ve taşınması gereken değerlerdi. Bu.
Hakan nasıl bu arada?
Hakan iyi. Bomba mı?
Ya herkes Hakan'ı soruyor. Sağlığı iyi biliyorum.
Hmm.
Bir, bir tedavi görüyor.
Ya baya evet.
Hala devam ediyor galiba.
on senedir zaten vardı, konmuştu bir şeyi ama hiç sessiz sedasız gidiyordu. O böyle bir Almanya'da bir, bir iki aşı olduktan sonra bir geldi, bir kolunu başı kafasını vurdu. Sonra onlar şişler inmedi falan. Ne oluyor dedik. Yani on senede tek farklılık hani aşı sonrası olması oldu. Yani ne oldu diye sorarsan. Ama onunla da alakalı olduğunu zannetmiyorum. Bilmiyorum tabii. Olabilir de belki ama Sonra acayip agresif bir forma geçti. Hmm. Ve Burhan Hoca da dedi ki hemen tedavi alalım, bitirelim dedi. Çünkü yani çok güzel, çok şükür bitti yani şey.
Oh, çok şükür. Ee, Covid oldun sen değil mi?
Evet.
Nasıl geçti?
Abi ben Covid olduktan sonra kafam daha az çalışmaya başladı. <laughs> Enteresan bir şekilde. Yani çok zorlu. Mesela Covid olduktan sonra değişik vücudumuzdaki o böyle mesela bir ağrı kaldı. Devamlı vücudumda bir yerler ağrıyor falan. <laughs> Dalgın dalgınlık geçmedi. Covid aklımızı aldı. Zaten az vardı. <laughs> Tamam böyle tam üstüne <laughs> değişik oldu yani.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ben grip oldum. Ya bir, bu bir hafta falan oldu. Ya gerçekten Covid daha iyiymiş.
Deme ya öyle, çok fena.
Abi iki gün falan sürdü benim Covid'le ilgili bütün derdim. Grip oldum. Şu an yedinci sekizinci günü hala gripim yani.
Bu ara herkes hasta. Manyak gibi hasta herkes. Niye hasta olduğunu da bilmiyor. Nereden bulaştı? Covid de değiliz falan diyor herkes. sekiz on gündür deli gibi hasta herkes.
Evet çok acayip yani.
Herkes yani.
Ya Covid'i özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi yani.
Özle aman of çok fena ya.
<laughs>
Covid olayı gerçekten psikolojimizde çok ciddi oynadığı olaylar. Ben mesela orada çok büyük çelişkiler var yani işte öyle diyor, öyle yaptılar. Her konuyla alakalı bunlar söylenebilir. Günün sonunda baktığın zaman bir şey var ve kendi kendine bitmiyor. O net yani. Bu konuyla alakalı çok ciddi şeyler yaşayan insanlar var. Yani esprisini bile yapamıyorum. Çok gerçekten çok zordu.